Arkadaşlar, hepinize selam. Bu video benim bilgisayardan çektiğim video. Yani telefondan çekmiyorum. Ee, öncelikle Christmas yirmi altı yirmi beşti. yirmi beş Aralık'ta. Bugün yirmi altı Aralık. Ee, bir, Messi Dünya Kupası'nı kazandı. Bu önemli bir haber. İki, Arjantina forması söylemiştim. Şu an göstereyim mi? Çok üşengecim ama Messi için değer. Ama Nazoş'um sağ olsun, biraz para bayıldım buna. Ne kadardır ee, artık boş verin ne kadardır bunu. Bu da benim ailemin bana Christmas'ta aldığı sweatshirt. Sweater ne deniyor Türkçe'de? Sweatshirt deniyor. Aa, o, o işte. Öyle. Neyi anlatsam bilmiyorum. Oyun falan oynuyorum. Bir de bugün bunu yiyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, bunun şeyi şu. Bir paketi bir pound. Normalde küçük. Yani nasıl olsam harbi ne bileyim şu kadar büyüklüktedir. Hani bir tane Reese's. Bu da e, fıstık ezmeli, çikolata kaplamalı ve böyle bir şey, tamam mı? Şimdi bunu açıyoruz. Şunu biraz daha şöyle yapayım ya. Böyle biraz garip oldu ama. Ha, bakın çekiyorum. Çekemiyorum. Oha. Oha. Arkadaşlar, yani bir tanesi şöyle. Yani yüzümle karşılaştırmasını anını satayım da düşüyordu. Bu düşerse ağlarım. Şu yanlardan tutayım. Yüzümle karşılaştırması şöyle. İki tanesini koysan yüzüm eder yani. Hani nasıl ha? Ya ben normalim gerçekten nasıl olurum şu kadar falandır ya. Yani ben bunu nasıl yiyeceğim? Çok sağlam ama yani. Mesela benim ağzım büyüktür. Ama olmuyor. Neden? Çünkü çok genç. Yani küçük kız gibi ısırayım da. Bana ayı demesinler. Ta- Tadı çok güzel bu arada. Ben yani çikolatası güzel.
Olay şöyle. Bunun sekizde bir sanırım yüz kırk kalori abi. Yani oha. Lan bence şu an üç yüz kalori aldık. Afiyet olsun. Oğlum bu bitmez ki yani, bu ne? Yani iki tane var bakın. Dur. Kamera açısıyla aramaya çalışayım. Ha, şurada turuncu şey. Hı, bu turuncu şeyde. Aynısı şu an bende o diskten dört tane var şu an. Yuh. Yani yuh. Tamam. Evet. Ne anlatayım bilmiyorum. Bu videoda geçen bizimkiler konuşurken ya senin de hiç video gelmiyor falan diyen arkadaşlarım için çekiyorum. Oğlum çok güzel lan tabii. Aa, öyle. Yani ne diyebilirim ki? Hayat güzel gidiyor. Yarın gönüllülük yapacağım sekiz saat yaklaşık. Yılbaşı falan geliyor. Dostan annemin doğum günü geliyor. Evet. Bahsedeceğim şeyi buldum. Bunu annemler falan da demedim daha. Şimdi on beş Ocak'ta Chicago Bulls maçı var, tamam mı? Ama kimle oynuyorlar? Ee, Golden State'le oynuyorlar. Abimiz Curry ve onunla oynuyorlar. Ee, bilet fiyatını söylemeyeceğim. Yani çok isterseniz söylerim ama hani videoda söylemeyeceğim yani. Yani saklayacağım bir bilgi değil. Yani bir de hani o benim almayı düşündüğüm bilet en yukarıda. Yani hani Curry kuş gibi, yani karınca gibi gözükecek ihtimal. Ama umurumda değil. Ama şöyle söyleyeyim, hani en yakın kısımlar falan iki üç bin dolar var sanırım. Öyle söyleyeyim ben. Belki daha bile fazladır. Chicago'ya gitmek lazım onun için. Adam toplamaya çalışıyorum. Adam toplarsam on beş Ocak'ta Golden State Warriors'la Chicago Bulls maçına gideceğim. Bu da yeni bir haber olsun. beş Mart'ta zaten host babamla bir de işte Paraguaylı ve Japon çocukla zaten şey gideceğiz. N B A maçına gideceğiz. Ama hani şey böyle Chicago Bulls e, Indiana'nın bir tane takımı, hani böyle şey değil. Curry- Curry'yi görmüyorsun yani. Hani N B A zaten maçı da. Mesela o yetmiş beş lira. Lira değil. Keşke lira olsa. Dolar. Ee, çarpma ama çarpsak dokuz, iki, yedi yüz elli desen dokuza çarpsan o bin üç yüz elli falan yapıyor.
Klasik bir N B A maçı bin üç yüz elli Golden State Warriors'ta artık kim bilir kaç süredir. Aa, öyle. Yani onu düşünüyorum. Bir de işte bir ara buz hokey takımı falan vardı. Amerikan futbol vardı. Amerikan futbol takımı harbi çok. Beyzbola da gidebiliriz. Bilmiyorum. Bir şeyler yaparız artık. Şimdi bütün gün evde oyun oynuyorum arkadaşlar yani. Ee, oğlum bir ısırık daha alsam bir ısırıkla beş yüz kaloriye çıkarım ben. Bu arada kilo vermişsin diyenler olmuş. Teşekkür ederim. Ablamla annem. Öyle hatta bakalım mı? Kilo mu vermişim acaba? Ama yani Türkiye'de ilk gerçekten nasıl bence kilo vermişim. Harikayım. Bu, vallahi çok güzel. Böyle içi yün yün, tamam mı? Ve şeyleri de var. Böyle gezebiliyorsunuz. Ben de çok dalga geçmişlerdi. Böyle geziyorum diye. Umurumda değil. Şarkı açsam telif yer miyim? Bence kimse beni takmaz ya. Bana öyle geliyor ama. Ah, başka ne var göstereceğim? Burada altınlarım var. Köyden indim şehre mantığı. Aa, heh. Arkadaşlar oyun oynadım mouse'u. Oyun oynadım mouse bu. Yani bu aynısı benim anneannemde var. Okey oynamak için kullanıyor. Hani en basit mouse. İki tane tıklaması var. Kaydırma tuşu var. Bu kadar. Yani gerçekten hayatımda şu Logitech'in bu mouse'unu kullanmayan yoktur büyük ihtimal. Bununla C S oynuyorum. Ya adam geliyor mesela, tamam, bir anda döndüreyim diyorum, dönmüyor. Biraz salak herhalde mouse. Ah, evet. A F S şeyi şapkası sarıyor. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Hava sıfırın altında zaten habire, tamam mı? Yani ben havanın şey olduğunu görmedim. Sıfırın üzerine çıktığını görmedim uzun süredir. Ve alışmaya başladım. İzmir'de nasıl bir cehennemle karşılaşacağım bilmiyorum. Hmm, keko oturuş. Başka ne yapabilirim? Bilmiyorum ya. Anlatacak bir şeyim yok yani çünkü. Adam toplamaya çalışıyorum. Warriors için. Onun dışında ha, Christmas anlatayım biraz. Christmas arkadaşlar akrabalarla toplanılan birbirine hediye verdiğim bir şey. Hediye verme falan tamam. Hani ben klasik hediyeler aldım. Kıyafet falan. Bazı arkadaşlar AirPods almış yani. Helal olsun onlara, nasıl ne yaptılarsa artık. Aa, Oğlum bunlar harbi çok büyük. Bu ne ya? Tabak gibi şey abi. Neyse. Ne diyordum ben? Heh. Hem öyle bir yer. Hem de onun dışında ne, ne oluyor? Bir şey olmuyor. Yani beş saat akraba evinde oturdum böyle. Amerikan futbolu izledim. Sıkıcı. Vallahi Christmas çok sıkıcı. Buradan bunu gösterdim bilmiyorum. Final maçında içtiğim Pepsi. Yani Fransa Arjantin maçında bunu da saklıyorum. Ee, ve bunu Enes Akbulut izler mi bilmiyorum. Enes Akbulut'a top borcum vardı. Yani biz Enes ben Enes Akbulut katılmıştık. Enes Akbulut elenmişti. Sonra dedi ki birinizden beyzbol, birinizden Amerikan futbol topu istiyorum demişti. Ben beyzbol almıştım. Beyzbol topu on lira falandı. on dolar yani lira dediğime bakmayın da. Amerikan futbol topu da kırk dolar falandı. Enes alacak mı bilmiyorum ama Enes'cim ben sözümü tuttum. O diyeyim. Ekrana bir tane geçiriyormuş. Ama bak ben Amerikan topu almayı düşünüyorum. Böyle okulda böyle birbirimize fırlatırız. Siz tabii fırlatmayı bilmiyorsunuzdur ezikler. Alıyorsunuz parmağı, dikişleri tutturuyorsunuz, döndürüyorsunuz. Atıyorsun, döndürüyorsun bileği. Şey gibi gidiyor. Böyle fış gibi gidiyor. Adam da tutuyor. Yere düşmemesi lazım falan filan. Krallar var işte, siz belki bilmiyorsunuzdur. Ezikler sizi. Ben de çok bildiğim söylenemez zaten. Hoş bizim okul takımı da bilmiyor büyük ihtimal. Çünkü sadece geçen yani bu sezon bir maç kazandılar. O da en kötü takıma karşı yani. Hani biz de sondan ikinciyiz. Sonuncuya karşı kazandık. Onun dışında hepsini gömçürdüler yani. Fenerbahçe'ye döndük anasını satayım. Takım şampiyonu olalı yıllar olmuş. Hı. Tiyatro senaryom Shakespeare. Ortaokulda Macbeth oynayan ben. Ee, nerelere düştük? Düştük. Aa, bakın şimdi bir yerde ben bir karakteri oynuyorum. Karakter kralın önünde karak başka bir karakteri oynayacak. Yani ben iki karakter oynayacağım. Şöyle bir sıkıntı var. Biri kız. Aşk hikayesi. Aa, ondan dolayı kız sesi yapmam gerekiyor. Bu kız sesini de daha önce kimseye yapmadım. <clears throat> Aa, bakalım. If you come nigh, then it plays more, it goes not forward. Does it? Bir de böyle does it yerine böyle T H koyuyorlar falan. Sesini ge- çıkarman gerekiyor. Does it? No, he hath simply the best wit of any handicraft man in Athens. Ne dediğimi ben de tam bilmiyorum biliyorsunuz. Gerçekten bir şeyler söylüyorum ama. <clears throat> Şimdi o kız sesini yapmaya çalışacağım.
Buna da gerçekten mahrum kalmayın diye. Hani anlatabiliyor muyum? Ben böyle bir insanım. Wow, full often hast thou heard my moans, for parting my fair Pyramus and me. My cherry lip, lips have often kissed thy stones, thy stones with lime and hair knit up in thee. Nasıl ama? Çok güzel değil mi? My love, thou art my love, I think. I kiss the walls all, not your lips at all. Burada arkadaşlar duvar ayırıyor iki tane sevgiliyi. İki sevgili duvardan öpüşüyorlar. Sonra diyor ki duvarı öptüm senin dudaklarına benzemiyor diyor. Allah Allah. Götüm. Öyle bir sonra bir de kendimi falan öldürüyorum. Burada yas tutma falan var. Mesela ne diyor benim karı? Hatun, bacı, e, avrat. Uyuyor musun güzelim? Ne öldün mü canım benim? Pyramus adamın adı. Kalk ayağa. Konuş konuş çok mu salak? White dumb. Oğlum ne alaka çok mu salak? Ne var? Ölü, ölü, ölü. Mezar taşı. Bu gözleri kapamalı. Gerçekten benim ilkokulda yazdığım şiirler daha iyi Shakespeare'e. Bu benim dudaklarım. Bu cherry burnum. Bu sarımsı yanaklarım. Gitti gitti. Aşıklar. Ayağa kalkın. Ne diyor abi ya? Sonra ben de kendimi öldürüyorum. Oluyorum. Sonra böyle şey yapıyorum. Bir de aşkımın yanına ölüyorum. Tamam, aşkım dediğimde diğer onuncu sınıf çocuk yani. Aa, bir de birbirimize bakıyoruz falan böyle aşkım aşkım. Diyorum ne oluyor? <laughs> Ee, öyle sonra ben bir düşüyorum böyle. Şu an yapamayacağım. Masa falan filan var. Öyle bir rolüm var işte. Hani kız sesini ne kadar iyi yapabildiğim bilmiyorum. Komik yani. Komik olduğu sürece bence sıkıntı yok. Çünkü yani kız gibi de sesim çıkmadı. Şimdi benim kalın ses olduğu için ben boru gibi ses var. Yani bilmiyorum ne kadar ya şöyle bir de tonlama işte normalde hani aptal aptal bir şeyler söylesem belki biraz daha feminem çıkabilir ama aa, feminen feminem sonu ne mi M mi bilmiyorum ki. Çok benziyor ya. Aa, bir, o duygu tonlamayı falan katmaya çalıştığın için anca garip ucube ses çıkıyor. Oh my love falan çıkıyor işte. Ah, sonra ben ne diyorum başka ya? Bir şeyler söylüyorum. Bunları ezberlememiz lazım işte. Rocket League'den yetmiş saat, yani yetmiş iki saat aslında üç gün ban yedim. Neymiş? Herife toksik ibne demişim. Yani gerçekten Cyrix yakıştım abisi yani benim banlamaya. Adam ibnelik yaptı ama yani. Ben ne yapayım? Aa, şu topu da koyalım yerine. Yani vallahi benim suçum değildi.
Öyle abi, ben bunu nasıl yiyeceğim ya? Ben bunu kapatmam da abi bu ne? Tamamdır. Artık sanırım videonun sonuna geldik. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Aa, dur. He? Ulan, ulan. Enes Batur abi. Enes abi, adresimi atayım. Gel beni. <clears throat> Öyle. Ah, başka ne olabilir ya? Bilmiyorum ki. Ama bir kapatayım da biraz daha oyun oynayayım ben ya. Hadi görüşürüz. Kapatmadım ki. Ulan ben var ya, ben çok şakacı bir insanım ya, tamam tamam. Hadi. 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 Yeah. A few hours later. Arkadaşlar, ben edit falan yapamam. Hani o size o Sünger Bob kare pantolon geçişlerini düşünün. Böyle biraz sessizlik olsun. Kafanızda oynayın mesela onu. Later. Görüşürüz.